Arkadaşlar merhaba. Norveç Drammen yaşadığım yer. Şimdi buraları böyle göstereceğim size. Bakın şimdi arkadaşlar, burada tam apartmana girerken çöp kutularını görüyor musunuz? Kaç tane burada? 4 tane burada var. 2 tane de burada var. Şimdi bu iki tanesi sadece kağıt atılabiliyor. Bunlarda da farklı farklı. Böyle kafamıza göre atmak yasak. İşte elma, armut, portakal. İşte buradakine de ne atılıyor? İşte yemek artıkları. Buradakine de cam, işte tahta, ufak tahtalar ya da işte alüminyum, demir gibi şeyler atılıyor. Burada da tam posta kutuları var. Yani kafamıza göre atmıyoruz. Gördüğünüz gibi karşı tarafta da herkesin evinin önünde garajı vardır. Yani yolun ortasına araç çekmek imkansız, yasak. Herkesin kendi garajı var. Yolları görüyorsunuz böyle bomboş. Bugün pazar. Pazar günleri insanlar pek fazla dışarı çıkmazlar. Ya koşmak için, ya kedisini köpeğini gezdirmek için, ya da bisiklete binmek içindir. Burada bunlar var. Ama herkesin kapısının önü bu şekildir. Böyle yeşillik. Etrafını böyle çevirirler. Bu gördüğünüz yolda bisiklet binmek de serbest. Bisiklet bindiğiniz zaman arkadaki araç sizi takip eder. Korna çalmaz. Korna çalmak yasaktır. Sizin arkanızdan devam eder. Görüyorsunuz herkesin böyle kapısının önü böyle çok güzel. Görüyor musunuz? Böyle harika. Hepsinin kapısının önünde garajı vardır. Araçlarını oraya çekerler. Yollar böyle tenhadır. Gerçi hafta içi de böyle. Pek fazla kalabalık olmaz. Bu şekil böyle herkesin kapısının önü yeşillik. Yani bizim oradaki gibi bir yeşillik bulduk hemen oraya bina dikelim yok. Böyle güzel yani, çok güzel. Bakın şurada göstereyim size. Az önce bisiklet dedim ya, bakın bisiklet işareti var. Hem sağdan hem soldan gidiş geliş bisiklete binebiliyorsun. Arkadaki araç bekler sizi yani. Size korna çalmaz. Bakın görüyor musunuz? Herkesin kapısının önünde garajı vardır muhakkak. Şimdi bu yaya geçidine siz daha yaya geçidine basmadan kaldırımda durduğunuz an arabalar durur. İmkansız, dibinize kadar bile girmez. 5 metre mesafeden durur. Çünkü burada yaya geçidinde eğer bir yayaya çarparsa araç, yani o çok büyük bir meblağ öder. Başı sıkıntıya girer. O yüzden çok yavaş giderler. Yayanın geçmesini beklerler yani. Böyle devam edelim bakalım. Görüyorsunuz boş yani, vızır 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 arabalar çalışmaz.
Şöyle görüyorsunuz. Etrafı komple böyle binasını çam ağacıyla böyle kapatmış. Çünkü hiç evinin görülmesini istemiyorlar. Herkes de bu adettir yani. Devam edelim. Evler böyle. Yani 5 katlı, 10 katlı, 20 katlı evler burada olmaz. Minimum 2, bilemediniz 3. O da kendilerindendir zaten yani. Karşıya bakın. Görüyor musunuz? Bu da karşıki dağlar. Şuradaki hastane büyük olan. Yaşlılar için. Devam edelim. Yaya geçidinden geçtiğiniz sürece hiçbir sıkıntı yok. Görüyor musunuz yollar? Bomboş. Çünkü insanlar çalışıyor. Cumartesi, pazar günleri zaten her yer kapalıdır. AVM'ler, alışveriş yerleri, her yer kapalıdır. Herkes cumartesi gününden alışverişini yapar. Pazar günü kimse çıkmaz. Sadece ya koşmaya ya gezmeye. O başka bir şey yok yani. Şimdi bakın araç gelecek. Karşıdan geliyor. Tabii bana yetişirse ben şimdi yaya geçidine geçtiğim zaman direkt yavaşlayacak. Duracak. Şimdi geçiyorum. Görüyorsunuz. Duruyor yani. Korna morna çalma malma yok. Şuraya bakar mısınız? Komple yeşillik. Allah. Çok güzel yerler ya. Bakın. Güzel. Yerler çok güzel. Yani şu boş alanı düşünsenize. Bizde <laughs> olsa buraya şu anda kaç tane bina dikilmişti. Bakın arkadaşlar. Çok güzel yerler. Böyle çekip çekip atacağım. Takip ederseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.